Yollarda beni böyle bulsun mu?
Bir zamanlar şuna çok gülüyordum. Bir ara Bobiler vardı. Bobilere ne oldu ya? <laughs> Adamların mizahını çok seviyordum amına koyayım.
Her akşam bir büyük başka türlü taşınabilir mi bu yük, unuttum derken seni mağlup oldum aşka yine kör kütük her sokak köşe başı evim oldu yine kaldırım taşı yolunu kaybedenin kedi köpek olurmuş sırdaşı yalanlar.
Pala Baba'yı tanıyan var mı aramızda? Kimler tanıyor Pala Baba'yı? Yok lan ne bir şaka, Samsung'un şeyi saat.
Bunu hiç hak etmedi.
Pala Baba'yı hiç bıyıksız düşündünüz mü? Biz Photoshop'la sildik birader, böyle bir şey çıkıyor ortaya.
Yensin mi tek başıma yollarda beni böyle bulsun.
Çok çirkin lan. Harbiden zehir bir şey yani.
Sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Dağılırlar isyanım,
<laughs> Yok lan, Ferhat Göçer olur mu bunda?
oynasın kızlar, derdim var, efkarım, çalsın sazlar, oynasın kızlar.
Kimin fotolar varmış başka?
Sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Hayır olamaz sensizlik beni böyle yensin mi?
Bu ne lan?
Tek başıma yollarda beni böyle.
<laughs> Bazı şeyleri gösteremiyorum da bu nasıl bir haber amına koyayım ya. Maden suyu şişesine oturup ölmeyi bekledi. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde fıkra gibi bir intihar <laughs> girişimi yaşandı. Ya herif baba götüne sokuyormuş, yalandan intihar ediyorum diyor. Kim götüne maden suyu şişesi sokup ölümü bekler amına koyayım ya. Üzerine oturarak intihar etmeye kalkıştı. Eşi tarafından kurtarılan adam olayı hastanede itiraf etti.
Geldiği gibi gidiyor, Biri gaflete düşüyor yine kapımda hasret, adaleti beni kahret.
Hı hı. Merak bunlar. Tabii tabii. Ya eşi yakalamış bunu. Ya bak, adamı hayal edebiliyorum. O sıra böyle oh, kimse de yok evde. Neyi soksam götüme, neyi soksam ha, şişe. Şişe şişe. Dur bakayım. Koyayım böyle. Ah. Oh. Hasiktir hanım geldi. Lan. Bey ne yapıyorsun? Bırakın beni, ölmek istiyorum. <laughs> Bırakın beni. Başka türlü uyduramaz, kurtulamazsın ki durumdan. Ne diyeceksin hanım, biraz da götten denedim mi diyeceksin? Bırakın beni ya. <laughs> Ayak yapmış orospu çocuğu. Allah, götüme şişe sokarak keyif almak istiyorum diyecekti bir de. Kalp diyorlar. <laughs> Klip almadınız mı? Sizin kaybınız.
Biri gelip alsın içimden, seni sakladığım yerden söküp atsın.
Şarkıda konunun üstüne öyle bir girdi ki söze bak amına koyayım. Dayının şarkısı gibi değil mi? Bak söze.
Biri gelip alsın içimden, seni sakladığım yerden söküp atsın.
Doktorlara bir
Bu sınavdan zor geçmem ama.